Elektrik projeciliği detaylarda değerlenir. Hedef kablolama ile hat bağlama nasıl olur görelim. Şimdi otomatik olarak bağlanmayan sembolleri birbirine bağlamaya çalışalım. WSCAD'de otomatik bağlantı iki bağlantı noktasının birbirine karşılık gelmesiyle oluşur. Burada birbirine denk gelmeyen iki bağlantıyı birbirine bağlamak için biz hedef kablolama sembollerini kullanıyoruz. Örneğin Q birinden P birine gitmesi gereken kablo yukarı çıkıp sağa doğru gitmeli. Dolayısıyla ben açı sembollerinden birini seçebilirim. Alttan gelip sağa gidecek. Geliyorum. Birinci tık. Dilersem ikinci tık, üçüncü tık şeklinde manuel olarak yerleştirebilirim. İkinci bir yöntem ise köşeyi seçip kontrol C ve ardından kontrol V ile kopyala yapıştır işlemi yapmaktır. Klavyemde bulunan artı tuşuyla kopyalanacak miktarı arttırarak çoklu kopyalama işlemini başlatabilirim. Klavyemin ok tuşuyla bir ızgara, yani bir adım aşağıya gidiyorum. Bakın, bu şekilde değiştirebiliyorum. Dilerseniz fareyle de bu değişiklikleri yapabilirsiniz. Şimdi burada iki tanesi fazla oldu diyelim. Yine benzer şekilde klavyeden eksi tuşuna basıyorum. Enter ile onaylayıp yerleştiriyorum. Bu şekilde çoklu kopyalamamız mümkün oluyor. Sonrasında bu hat, eğer diğer sayfalara da gidecekse, bu iş için kesinti noktaları şeklinde sekiz adet ok sembolümüz bulunmaktadır. Bu ok sembollerinden ilk dördü çıkış okları, sonraki dördü ise giriş oklarıdır. Burada ilgili oku doğru şekilde yerleştirmek gerekir. Birinci oku seçtim. Sayfanın en sağına doğru bir yerlere yerleştiriyorum ve bunun ismini L bir olarak belirliyorum. Ardından geliyorum sırayla L iki, Enter. Klavyemin ok tuşuyla bir ok aşağıya gidiyorum. Enter, L üç. Enter, N, Enter. Son Enter. P A. Ve Enter yaptıktan sonra E S C tuşu veya farenin sağ tuşuyla işlemimi bitiriyorum. Bu şekilde potansiyel oklarını da tanımlamış olduk. Şimdi güç kaynağı pinlerini bu hatlara bağlamak için biz burada gördüğünüz T parçaları kullanıyoruz. Bu parçalardan bize en uygun olanını seçiyoruz. Burada soldan gelip aşağıda çiftlenip sağa doğru devam eden bir T parça olduğunu görüyorum. L bir, L iki, L üç nötr hattını ve bir de toprak hattını bağlıyorum. Kapatıyorum. Burada bu şekilde bir yapı oluşturmuş oldum. Ardından benzer şekilde artıları dağıtacak yapıda köşeyi seçiyorum. Bakın, üstten gelip sağa doğru gideni seçebilirim. Ya da bu ok sembolünü aldıktan sonra boşluk tuşuyla farklı bir varyantını seçebilirim. Birinci tık. Sonra hemen bunun eksi hattı için bir ızgara aşağıya. İkinci tık. Geliyorum biraz daha aşağıya. Birinci tık. İkinci tık. E S C ya da sağ tık ile bitiriyorum. Sonrasında da yirmi dört volt D C oklarımı çıkış yönünde ekleyeceğim. Geldim. Birinci tık. yirmi dört, L bir, Enter, Enter, sıfır, L bir, Enter, geliyorum, Enter, yirmi dört, L iki, Enter ve bir aşağıya. Enter, sıfır, L iki, Enter. Bu şekilde oluşturduktan sonra sağ tık ile işlemimi bitiriyorum. Artık hatlarım otomatik olarak bağlanmış durumda. Umarım siz de WSCAD'e böylesine bağlanmışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve bu ders hakkında ne düşündüğünüzü aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca henüz takip etmediyseniz mutlaka kanalı takip edelim lütfen. Sonraki derslerde görüşmek üzere.